Ben izleyeceğim.
Öncelikle merhaba arkadaşlar, önce burada arkadaşlar ben Hamza ve bugün yanımda Buğra var. Bir de kutu çocuğumuz var.
Yok.
Bakın şu anda size yakın...
Buğra yok yok. Yok Buğra.
Ee, sakın Hayrun, Hayrun Nisa sakın kutuyu çıkartma.
Tamam.
Görünürsün vallahi. Bakın size yakından göstereyim. kırk metre öteden gösteriyorum şu anda. Neyse uzaklaştırayım. Hayrun, Hayrun biraz yanar, yana kayar mısın? Çok fazla ışık oldu da. Tamam. Bugün yanımızda Hayrunnisa var, yani kutu çocuk. Ve Buğra'mız var. Buğra dans et bakayım.
Ben çekmeyeceğim. Ben yokum bugün.
Hadi kanka dans et ya.
Ben oyunumu oynayacağım.
Yaklaşma lan. Arkadaşlar şu anda yaklaştırıp uzaklaştırıyorum. Hayır şu anda çıkartabilirsin. Burayı gösteriyorum. Şu anda çıkartabilirsin.
Ben senin arkanda durayım.
Bak bak Hayrun.
Uçacağım biçeceğim.
Hayrun hala orada oturuyor. Lan yapma demedim mi lan?
Peki. Tamam çaldı.
Bakın Hayrun Nisa yandan gösteriyorum. <laughs> Hayrun Nisa yüzünün görünmez.
Göster, göstersene hadi.
Bak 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 bak. <laughs>
Yalanlar büyük yalanlar benim ya.
Aa yandan kapatıyor çakal. Yandan göstereceğim, yandan kapatıyor. Çakal. Şu öbür yandan göstereyim. Aa bak saçı görünüyor. <laughs>
Kızım ben lan.
Ne yapayım?
Ne yapalım ya?
<laughs> Yakalandım Hayrun.
Ben geldim ama ben geldim ben.
Abi Hayrun.
Bu çocuk yüzünü gösteremez.
Tamam. Bakın Hayrun Nisa'nın gerçek yüzü ama yüzünü göstermiyor çakal. Bak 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 ağzı görünüyor ağzı. Bak bak ağzı görünüyor ağzı. Bak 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 burnu görünüyor. Bak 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 burnu. Bak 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 burnu görünüyor burnu.
Beni göstersene be.
Bak o koca burun görünüyor.
Beni göstersene. Beni göstersene. Yalanlar bebek yalanlar. Fırında fırında.
Arkadaşlar ben birazdan geliyorum. Hadi devam et. Bu ne? Bir dakika dur ben şunun. Heh. Bir dakika dur. Bu ne ya? Neyse güzel bir Minecraft oyununa benziyor. Hayrun Nisa'yı gösteriyorum şu anda. Çaktırmayın. Lan hala saklıyor yüzünü.
Çıp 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 çıp.
Kutu nerede?
Ne?
Kutu nerede?
Kutuyu dur getireyim. Al kutuyu. Al. Tamam. Öbür tarafı gösteriyorum bak. Bakabilirsin artık. Öbür tarafı gösteriyorum bak.
Lan yan.
Bak bak.
Bakmayacağım.
Bak gerçekten. Bak. Bak öbür tarafı gösteriyorum.
Tamam gördüm lan gördüm.
Heh tamam. Kutu çocuk geri döndü.
Lan gel. Hoş.
Hayrunnisa.
Hmm.
Yukarıdan görünüyorsun. <laughs> Bakın. Bakın. E, Buğra az önceki oyunu oynuyor. Hayrunnisa bak bu sefer gerçekten göründün. Neyse. Hayrunisa'yı biz boş verelim. Boş verin Hayrunisa'yı. Arkadaşlar videomuza devam ediyoruz. Arkadaşlar videomuza devam ediyoruz şu anda.
Bu arada ben arada bir delik var görebiliyorum.
Nerede acaba? Hayrun görünüyorsun.
Göremiyorum.
Hayrunnisa görünüyorsun. Görünüyorsun. Senin baktığın deliği bulduk.
Adamın silahı tek vuruyor. Hello.
<laughs> Bakın Hayrunisa'nın gerçek yüzü.
Merhaba.
<laughs> Ne?
Yayınla bunu. Yayınla bunu.
Yayınlayacağım zaten. Videonun sonuna gelmedik daha. Arkadaşlar iki saat uğraşmanın sonunda, sonunda, sonunda şunun yüzünü gösterdik ya. Bir yakınlaştırayım. Hı.
Lan yaklaş.
Tamamen uzaklaştırdım. Tipe bak.
Sıkıldım, terledim.
Ne yapayım?
Seze.
Bana baksana. Senin gözünün rengi ne?
Ne? Gri. Yeşil, mavi, gri.
Griye benzemiyor. Oha.
Lan ne oluyor? Sessiz ol.
Bak şimdi.
İçeride şey okunuyor.
Bir videomuzun daha sonuna gelelim. Bay bay.